Selamün aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Bakın teras katımda yine bir güzel sürprizle karşılaştım. Rabbimin güzelliği. Çıtır çıtır, taze taze sakız sardunyam. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Allahu alem. İşte beni en mutlu eden böyle karşıma çıkan, yeni açan güzel çiçeklerim arkadaşlar. Yine terastayım ve bu güzellikle karşılaştım. Bugünümüzde şükürler olsun diyorum. Rabbim her daim güzelliklerle bizleri karşılaştırsın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.